Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Videoya geçmeden
Önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. A T V ekranlarının sevilen iki yüzü.
Müge Anlı iki reyting
Anlı ve Esra Gol. Yok etmeni A T V ekranlarında ne kadar para kazanıyor en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Sizin için kısa bir yaptığımız araştırmada Müge Anlı'nın haftalık yüz altmış, aylık ise altı yüz kırk bin T L ve artı yan gelirleri kazandığı, tabii ki bu rakamlar yüzde yüz gerçekçi rakamlar değildir. Ama aşağı yukarı net nete yakın rakamlardır. Esra Erol'a gelince Esra Erol da aynı şekilde Müge Anlı'dan daha fazla farklı durumları, reklam gelirleri vesaire olduğundan dolayı aylık sekiz yüz bin T L'nin üzerinde gelir elde etmektedir. A T V'den bildiğiniz üzere
Hocası Ali Özgür de bir yapımcılığı falan da
var. Onun da etkisinden yani sekiz yüz bin T L'nin üzerinde gelir elde etmekte. Esra Erol.
iki.
Ünlü reyting roketmeninin kazançları aşağı yukarı bu şekildedir. Konuyla da alakalı yorumlar, görüşler sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.